İnsan bu. Göründüğü gibi olmuyor çoğu zaman. Herkesin içinde sessiz bir savaşı ve kimseye anlatamadığı bir yükü var. Ve biz çoğu zaman fark etmeden bir sözle veya bir bakışla o savaşın tam ortasına dokunabiliyoruz. Bu yüzden hep kendime diyorum ki Tuğba, kimseyi kırma. Kızgın da olsan, üzgün de olsan sesin hep yumuşak olsun. Sözlerin kimseyi incitmesin mesela. Çünkü biliyorum ki herkesin yüreğinde gizli bir fırtına var. İçinde anlatamadığı veya atlatamadığı yaralar var mesela. Ne olurdu yani birbirimize biraz daha nazikçe ve kibarca davransak veya tahammül edebilme seviyemizi yükseltebilsek ne kaybedebilirdik ki? Ama iletişim dediğin sadece konuşmak da değil ki, kalpten kalbe bir köprü kurmak ve o köprüyü sağlamlaştırmak. Hem de sevgiyle, şefkatle, anlayışla. Çünkü biz insanlar belki farkındayız, belki değiliz ama birbirimizin merhametine, şefkatine ve sevgisine emanetiz.